Bilinsin ki Kerkük'e 5000 bozkurtla gidecek kadar gemileri yakan Milliyetçi Ülkücü Hareket, yeri gelirse, ihtiyaç hasıl olursa, ha ekmeğini yediğim, ha kefenini giydiğim ülkem diyerek binlerce gönüllüsüyle Türkiye'nin kudretini tescil için Afrin'in boğazına çökecektir. Yetmedi, Münbiç'e gök gürlemesini andıran bir imanla sel gibi akacak, mızrak gibi saplanacaktır. Gözümüz karadır, zira mevzu bahis vatandır. Şakamız yoktur, zira konu milletin bağımsızlığı ve güvenliğidir. Kahraman Mehmetçik yalnız değildir. Nice Mehmetler vatan satında onlara katılmak için hazırdır. Hükümet yalnız değildir, Milliyetçi Hareket Partisi yanındadır. Devlet asla yalnız değildir, millet vardır ve ayaktadır. Türkiye'ye kanlı silahlarını çevirenler buna pişman edilmelidir.
Dağlar kan dağları, Turandır yurdumuz, genç atsızlar ordumuz, ulusun kurdumuz, dağlar kan dağları. Yürü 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 yürü, yolumuz uzun dağları.